Aile işletmelerinde kurucu neslin bir şekilde sürdürülebilirliği sağlamak üzere doğal olarak yeni jenerasyonun da iş gücüne kazandırılmasını sağlamayı hayal ettiklerini biliyorum. Bununla birlikte bu sürecin nasıl yönetilmesi gerektiği konusunda ne yazık ki bazen yeterli bilgiye sahip olamadıklarını görüyorum. Herkesin gönlünden ailesinin işletmesini sürdürülebilir kılmak geçiyor. Bunun için de çok çaba gösterdiklerini biliyorum. Bununla birlikte bu oyunun bazı kuralları var. Bu kuralları bir gözden geçirmek lazım. Tabii değişimin hızına da ayak uydurmak lazım. Çünkü işletmeyi ayakta tutmak aynı zamanda aile geleceği için gelirleri garantilemek lazım. Diğer yanda aile üyelerini incitmemek lazım. Herkes bir katkı sunma telaşında, bu telaşında karşılık bulması lazım. Ülkemizdeki işletmelerin yüzde doksan beşi doksan sekizi <laughs> farklı istatistiklere göre aile işletmesi olduğuna bakarsak eğer, bir kere yaratılan değerin sürdürülmesi lazım. Kaynakların doğru kullanılması lazım. Varlıkların bir şekilde devamlılığının sağlanması lazım. E, yenilenmek, farklılaşmak. Jack Trout diye bir yazarın ifadesi var. Farklılaş ya da öl diye bir kitabı var. <laughs> Dolayısıyla farklılaşmak lazım. Teknolojinin desteğini alarak güçlenmek, daha verimli olmak lazım. E, bütün bunların netleştirilmesi gerçekten e, zor bir süreç. Yani sizlerin e, yapmaya çalıştığı şeyler gerçekten zor. İşte biz bu yolculukta nasıl yardımcı oluyoruz? Bugün onlardan bahsedelim biraz. Her ay, neredeyse bir buçuk sene aşkın bir süredir her ay böyle son çarşamba buluşup e, aile işletmeleri üyeleriyle tanışıyorum. Bu aile işletmeleri üyeleri dediğimde zaman zaman kurucular, zaman zaman ikinci nesil, zaman zaman da aile işletmelerinde profesyonel olarak çalışan değerli iş insanlarıyla bir arada oluyorum. E, bu sohbeti yaparken de nelere dikkat edeceğiz? E, daha çok sizin kaygılarınız, e, sizin beklentilerinize yanıt verecek şekilde gerçekten e, işletmeleriniz için bir yol haritası çıkarabilmek için neler üzerine duracağız? Onlar hakkında uzun uzun konuşacağız.